Abi üçüncü oldum.
Oo, Cem üçüncü, yüz on iki Sarp'ın aynı
Sen bana nasıl awesome verdin abi?
<laughs>
Ne oldu?
Cem sen bana nasıl awesome verdin abi?
Abi verdim ya, niye öyle diyorsun?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Ben de sana My Eyes Are Bleeding verdim. Aldın mı boruyu?
Ben sana ben sana Awesome vermedim. Vermedim. Bilici, biliyordum senin My Eyes Are Bleeding vereceğini.
Ya tabii canım, biliyordum oldu değil mi?
E,
Bak birinci olamadın. Ama gerçekten awesome verseydin birinciydin.
verseydim birinciydim abi.
Cem, ben sana aslında vermiştim bak.
İşte bu da senin
<laughs>
Sarp verdi, Sarp verdi, Sarp Sarp <laughs> Sarp, Sarp
Sarp. Ya.
Vay be.
affettirdi kendini abi. Sarp affet.
Ya sen Sarp'a awesome ver, gel ondan sonra bana My Eyes Are Bleeding ver.
Cem bana cidden avsın verdin mi?
Hayır abi, sana da My Eyes Are Bleeding verdim.
Selim abi sen bana ne verdin?
My Eyes Are Bleeding.
Demek ki topluluk beni seçti ve ben o yüz bir puanı süper aldım.
Ne alakası var? Bende de yüz bir var. Beni de topluluk seçti o zaman. Sen de bana My Eyes Are Bleeding verdin. Cem de verdi. Aldın mı boruyu?
Cem Mayazar mi verdin?
Evet.
Evet, Selim abi.
O adamsın lan.
<laughs>
Ya topluluk beni seçti, triplerine niye giriyorsun oğlum?
Tamam. O zaman topluluk tarafından eşitiz ama sen diyordun ki benimki bok gibi.
<laughs>
Aldın mı boruyu?
Seninki hala kötü oğlum. Arkadaşlara soracağım ben. Arkadaşlar
Ama eşit aldım.
Arkadaşlar.
benim yapımı daha iyi, Sarp'ın kimi? Hadi bakayım.
Arkadaşlar gördünüz, Sarp'ın kimi daha iyiydi, Selim abinin kimi daha
İçim
Aynen.
iyiydi?
Yorumlarda yazın abi.
Yani ben böyle bir kıyaslamayı kabul etmiyorum.
Yorumlarda yardırın abi.
Ya
İçim
Bir dakika. Dur dur, sakin ol.
edemezsin oğlum.
Abi adamlar bugün sabahtan beri kavga ediyor bak.
Edemezsin zaten.
Gerçekten şaka yapmıyorum arkadaşlar.
Ay sıcaktan ha, sıcaktan.